Merhaba arkadaşlar, İzlemediysen Anlatmayayım'ın sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Ben İlkan.
Ben Kaan.
<laughs> Ben de Kenan, inanmazsınız ama ben Kenan.
Bugün sizlere iki bin dört yapımı Testere'yi inceleyeceğiz, konuşacağız.
Aynen.
Gerilim, korku türü, film hakkında ayrıntılı bilgi için İlkan'a bağlanıyoruz.
Aynen. Şimdi filmde iki tane arkadaşımız var. Film öyle başlıyor zaten. Bunlar bir yerde uyanıyorlar ve işte nerede olduklarını hatırlayamıyorlar. Bağlanmışlar ayaklarından. Bir oyunun içinde buluyorlar kendilerini. Bir tane onları da işkence eden bir adam var. Bu adamın neden ona işkence ettiklerini ve bu adamın neden diğer insanlara da bu oyunları kurguladığını aslında görüyoruz bu filmde. Genel olarak film zaten bir klasik yani. Türkiye'de de çoğu insanın izlediğini düşünüyorum Testere'nin. O yüzden çok detayına, şimdi daha detayını konuşuruz hep beraber ama.
Aslında şöyle abi, adam kanser, öleceğinin haberini aldıktan sonra kendi hayatına değer vermeyen insanları cezalandırıyor. Hani çıkış noktası bu.
Yani aslında tam da değil çünkü şey de var. Hani sadece kendi hayatına değil kötülük yapan. Yani Seven muhabbeti de var. Seven filmindeki hani insanlara
Tamam ama hep kendi, yani yaşamayı hak etmiyorlar. Niye? Çünkü uyuşturucu kullanıyor, ömrünü kısaltıyor.
ya da uyuşturucu satıyor gibi ya da işte neyse.
Ha. Ha. Satana yapıyor mu bilmiyorum ama.
Yapıyor işte yani illa kendini değil başka insanlara da zarar verenleri de alıyor. İçinde mesela kötü yapan işte millete yalan söyleyen psikologlar falan onları da alıyor ya.
Filmimiz bu şekilde abi.
Aynen.
I M D B puanı yedi nokta altı, dediğim gibi Türkiye'de klasiklerden. Az çok filmi biliyorsunuz abi. <laughs> Oraya <laughs> diyelim ki girdiniz. <laughs> Sizce ne yapmışsınız? <laughs> Kenan büyük ihtimalle iddia.
Ben belki kumardan girmişimdir. <laughs>
Ya benim girmem çok doğru olmaz da benim eski kız arkadaşlarımın girmesi daha doğru olur.
Niye? Dört, dört dörtlü müsün İlkan? Neden senin girmen?
<laughs> Ya benim ya çünkü ne bileyim şöyle bakıyorum kendime.
Gayet düzgün adamım.
Yakışıklıyım.
Ya neden yani ne, ne suçu işlemiş?
<laughs> O benim kanka.
<laughs> Pardon özür dilerim.
Hayır, ne suç işlemiş olabilirim ki yani düşününce yani. Ne, ne yani anladın mı? Ya söyle sen bana söyle.
Bilemiyorum kardeşim.
Sen de ki şu iş suçu işlemişsindir seni ondan almışlardır de bana.
<laughs> Yani, yani çok yemeden belki.
De bana. Çok yemeden mi?
<laughs> Çok ay çok yemeden değil kanka, yemenden.
Oğlum karıştırma bak sabah olmasın. <laughs>
Çok yemeden.
Yemeden dersen başka bir şey olur. Ya da şey diyor, çok yiyorsun ya ondan.
Çok yemeden. <laughs> Türkçe dersine hoş geldin. Asıl soru oraya atıyorum girdim tamam bir şekilde.
Hı hı.
Yani uyandım. Hemen şey tribine giriyorlar mesela. Beni işte buraya kim bağladı? Ne yapacağım? Hani kimse şeyi sorgulamıyor abi. Hani buradayım şu an ama bu cümleyi nereye bağlayacağımı unuttum. <laughs>
Filmlerde bir de şöyle bir sıkıntı var. Her filmde oluyor bu genelde. Biri işte ben neredeyim aman tanrım burası neresi falan tribindeyken biri direkt olayı çözüyor.
<laughs> Evet evet.
Evet.
Yani arkadaş sen nasıl olayı çözüyorsun? O adam da seninle beraber uyandı. <laughs> Sen de onunla beraber uyandın.
Tamam.
İşte ayaklarımızı kesmek istiyor. Biz bir oyunun parçasındayız. Acaba kim bu katil?
Şey var abi bu arada cidden.
Evet abi.
En başında adam şey diyor ya, saate bak diyor. <laughs> Niye?
Saate bak yeni.
Yepyeni.
Yapayım.
Demek ki zengin biri.
<laughs>
<laughs> Hayır, biri şey diyor saate bakmamız için onu oraya koymuş. Yok ebesinin şeyi yani anladın mı?
<laughs> Boru. Demek ki kendimizi sokmak için. <laughs>
<laughs> Her şeyden anlam çıkartıyorlar be gereksiz yere.
Abi şey var.
Yani çok saçma.
Ee, kaset var ceplerinde, kaset çıkıyor. Çocuk çıkartıyor işte, dinliyor teybi. Diğerine diyor ki e, teybi bana at, ben de kasetle dinlerim. Çocuk şey diyor.
Teybi diyor bu iş için feda edemem, sen kaseti at diyor.
Bu diyor Tupac'in kaseti. <laughs> Sen bana.
<laughs> on dakika sonra teybi bana at diyor, taş atar gibi atıyor teybi kanka. Direkt atıyor teybi. Bu kadar. <laughs>
<laughs> Yok komik de ama yani gerçekten.
Bu da böyle bir anımızdı.
<laughs>
Yani insanlara bence ders verme şekilleri çok iyi ya. Seven'dan daha iyi.
Tabii tabii yani yaratıcılık gerçekten çok güzel. Bir de Seven'da biliyorsun abi şimdi hani olayı ya da işkenceyi, cinayeti işlenirken görmüyordun.
Evet, hayal gücüyle.
Hani orada aynen senin direkt hayal gücüne bırakıyordu.
Peki sevgili yönetmen İlkan, e, bu tarz filmlerde gerginliğe sebep şey oluyor olabilir mi yani?
Burada Hı.
Bir de bir insanın bu filmi yazdığını biliyorsun yani. Böyle bir insan var ve bunu yazıyor. Bu da geriyor mu acaba insan? Çünkü hani şey diyorum ben ya, bunu hangi kafayla yazmış olabilir bir insan?
Kesinlikle. Şimdi Testere'de, Testere serisinde aslında baktığımız zaman şöyle bir nokta var. İlgi çekici. Yani senaryosu gerçekten ilgi çekici mi? Çekici. Yaratıcı mı? Yaratıcı. Seyirciyi çok içeride tutuyor mu? Tutuyor. Yani orada zaten hemfikiriz. Ama bir de şöyle de bir gerginlik yönünde hani söyleyecek olursam şöyle bir nokta var. Abi filmi, ilk filmi izliyorsun. Tamam mı? İkinci, üçüncü, beşinci, dördüncü filmleri artık üçten beşe atladım.
<laughs> En son dörde geri döndüm.
<laughs> Son dörde yarıda unuttuğumu hatırladım. Ee, filmleri izlemiş olanlar bilirler. İlk filmde biraz daha hikaye bazlı. Yani ikinci filmde de böyle hikaye bazlı. Ondan sonra direkt ya bu bu arada feedback yani. A B testi gibi neredeyse. Feedback. Seyircilerden ya da izleyenlerden o yönde bir feedback olduğu için üçüncü filmden sonra komple senaryoyu neye döndürüyorlar biliyor musun? Abi hikaye falan siktir et. Yine hikayeli başka filmler de çekeriz hadi döndürüp direkt işkence mi? Kol, kolunu kes, masaya koy, çıkar, işte ayağını <laughs> ayağını kes bilmem ne.
Masaya vur.
Hep buna dönüyor ve
<laughs> İşkence değil mi? Masaya vuruyor, diğerlerine işkence yapıyor. Yani. Ne oldu?
<laughs> Bakacaksınız.
<laughs> Ve hani şey, bunu ilk filmden sonra hani artık bu moda geçtiğin için şey hissiyatı, gerginliği oluyor abi. Atıyorum işkence sahnesine geçerken adam orada bıçağı ya da herhangi bir böyle kesici, biçici şeyi aldığı zaman eline için gidiyor. Yani daha bir kesinme ya da bir şey görmeden, çünkü göreceğini artık psikolojik olarak bildiğin için o zaten öyle bir doğallık, bir hani yol oluşturmuş aslında. Bunu söyleyecektim.
<laughs> Aynen çok, çok uzun söyledin oğlum.
Ama cümle o kadar çok uzadı ki.
Ben başını unuttum oğlum muhabbetin.
<laughs>
Hani şey oluyor ya YouTube'da <laughs> videoyu Hazreti İsa'nın doğumundan başlasaydınız. <laughs>
Diyelim ki testere sensin. İlk sorum Kenan. Neden bu insanları? Yani sen de bu sebeplerden dolayı mı işkence ederdin? Bir tane kız var işte, bir tane erkek var. Ne tarz yani işkence?
Kıza etmez.
Mesela kıza nasıl bir işkence uygulardın, erkeğe nasıl işkence uygulardın? Bunu merak ediyorum.
Kızı evine götürürdü. Erkeği bırakırdı orada. Kız için zaten daha büyük <laughs> işkence olamaz.
<laughs> Hayır hayır söyle ya, merak ediyorum.
Kaan arkadaşım benim için cevapladı aslında. Yani kıza çok bir eziyet etmek istemezdim aslında.
Ya öyle erkek kadın diye sor bence. Şey diye sor hani.
Ya cinsiyet sorayım istemiştim. Ne, ne diyeyim?
Cinsiyet Kenan'dan çıkamayız. <laughs> Videodan çıkamazsın kanka.
Kaan mesela, Kaan sana bir kötülük yaptı. Kaan'a işkence edeceksin. Nasıl bir işkence Kaan'a yapmayı derdin?
Yemekten kesecek. <laughs>
<laughs> Önünde yemek yerdim.
Kenan'ın önünde sürekli tutan maçlara iddia oynardım. <laughs> Böyle geçmiş maçlar ama hani tutturmuş gibi gösterdim böyle.
Az siktir. Bir şey söyleyeyim mi yalnız? Cidden Kenan Hani testerenin eline düşseydi iddiadan düşerdi bence. <laughs> Ve hani şey böyle değil mi?
Değil mi? Elindekilerin değerini bilmiyorsun.
Herkesin mesela hikaye anlatırken şey var ya, bu zamana kadar sen hep kötü çocuk, çocuklara şey kötü davrandın işte şimdi bu sefer sen kötü davranacaksın. Şeyde yürüyor mesela, camların üstünde falan yürüyor ya da mumda işte mum taşıyor, yanıyor falan böyle. Kenan da şey her yer mesela iddia kuponu olan bir yere atlıyor falan. Değil mi? Şeyi bulmaya çalışıyor.
Şey diyor ama <laughs> beş lira bakiye vermiş, onu on bin lira yaparsam çıkacağım oradan.
Anahtarı bulmaya çalışıyor içinde.
<laughs> İlk baştan yatıyor.
Aslında şeymiş sınavda değil mi? Hayır deyip hiç iddia oynamaması lazımmış. <laughs> Beş lirayı bastan ölüyor.
Sahnenin birinde aynanın iki tarafı olduğunu fark ediyorlar ya.
Aynen.
Orada işte kamerayı görüyorlar. İşte hani bizi çekiyor, işte buradan kayıt alıyor falan yapıyor. Bana oradan direkt şey geldi. YouTube videosu böyle kışkırtma çekiyorlar kafalar. <laughs> Tamamen benzemiyor mu?
Şey değil mi? Aya ayağını kesiyor. <laughs> Testere çıkıyor şey kameraya konuşmaya başlıyor. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi.
Şeyde video videoya atıyorlar şey diye. İşte arkadaşlarıma kışkırtma parantez içinde ayağımızı kestik. <laughs>
<laughs>
Ee, orada bir de şey cüzdanı adam veriyor ya. Kızın fotosunu görmek için işte. Adam da böyle salaktan arkasında bir şey yazdığı için hemen araklıyor, onu vermeden geri veriyor.
Hmm.
Adam diyor işte burada yok mu diyor fotoğraf. Acaba diyor adam mı aldı mesela. Bize de orada Türk olsaydı direkt işte <laughs> benim burada yüz liram vardı sen mi çaldın muhabbeti yapılırdı bence.
Tabii. <laughs> Net dönerdi ya.
bir, bir, bir yirmi lira vardı ya sabah ben onu <laughs> poğaça alıyordum onunla.
Mesela bak orada mesela açıyor ya, iki tane sigara çıkıyor falan. <laughs> Türk olsa ikisini de yakıp içerdi bence orada ama.
Yani.
<laughs> Hiç yani o notu okumadan değil mi?
Ben ikisini de içerdim.
Abi filmin ama genel olarak şeyini çok beğenmedim. Yani o zaman izlediğimde ya da ilk izlediğimde çocukken çok etkilenmiştim. Testere şeyinin, oyuncağının konuşması olsun ya da maskeyi takması falan böyle o maskeli, maske gerçi yani domuz maskesi çok korkunç bence bu arada. Yani onlar falan çok etkilenmiştim onlardan falan ama genel anlamda böyle baktığım zaman şu anki yani düşüncelerimle oyunculuklarda mesela çok bir şey yok. Neredeyse çok hiç başarılı değil diyeceğim. Hani kalpler kırılmasın diye demiyorum. Ya orada bir iki kişinin de oyunculuğu iyiydi.
Abi global yorumlarında da bu arada şey geçiyor yani hani vasat bir oyunculukla bu filmin çıkmasının sebebi senaryodur falan
Evet abi.
Aynen.
demişler.
Kesinlikle.
Hani ben o dönemde oyunculuk falan hiç gözüme batmamıştı. Benim abi bu filmi izlemekle ilgili bir serüvenim var. Kuzenim bana dedi. O zamanlar V C D mi D V D mi bir şeyler var böyle. C D getirdi bana. Dedi ki bunu izle dedi. Çok güzel dedi.
Evet.
Filmi açtık. Dedi ki şu yerde yatan adam var ya dedi. Hepsini o yapıyor. <laughs> Dedim anasını sikeyim öyle şey. <laughs>
<laughs> Direkt söyledi yani.
Yani direkt filmin sonunu söyledi abi. Başında öğrendim adımı ya, yani.
Neden peki böyle bir şey yapsan, böyle bir kötülük?
Troll. Troll.
Sürekli bekliyordum hareket etsin hareket etsin. Hani bu ölü gibi yatıyor.
<laughs> Değil mi? Abi hiçbir sürprizi kalmadı. Sonunda hiç etkilenmedim film yani. Çünkü anlattı yani sonunu.
Yani onun dışında ama mesela yönetmenlik abi fena değil ya.
Teyzenin kızı.
Özellikle birkaç şey var, tamam mı? Hani tamam çekim teknikleri değişmiş olabilir, şey olabilir ama böyle tribal mesela işte kadın böyle kafasını sallarken falan böyle etrafında dönüyor falan. Hatırladın mı o şeyi böyle? Kamera deli gibi dönüyor böyle bir şey.
Evet evet evet. Koşuyor kameraman demiştik.
Aynen aynen böyle şey tribal etki yaratıyor mesela.
<laughs>
Şu anda işte son dönemde tribal e, müzik kliplerinde falan gördüğümüz efektler. O döneme göre mesela çok iyi. Gerçekten çok iyi çünkü e- ekstra etkileniyorsun. O seni moda sokuyor. Şu anda izlesem bir filmde bu nedir? Cheap yani dersin. Hani şey durur yani böyle cheesy, anladın mı? Hani böyle ucuz yani durur.
Aynen aynen. Abi iki bin dört
Ya o dönem için güzel film ama yani bu dönem
Evet.
için.
baktığın zaman
Çok eksikleri var.
Abi
tabii ki yani
Aynen.
zaten filmin böyle genel anlamından çok yani hani insanlar hiçbir zaman yani Testere'nin bugüne kadar ben şey bütün hikayesini hatırlayan ya da anımsayan bilmiyorum.
vasat.
Testerede olay şey değil mi? Öldürme yöntemleri adamın yani hani çok acayip bir tane filminin fragmanında şey vardı ya işte bileklerini bir yerden geçiriyorlar.
Aynen.
Geçirdikçe daha çok kesiliyor. Hangisi daha çok geçirse anahtarı o alacak işte.
Evet ya.
İğneli havuza atlayan kız vardı.
Oğlum şey vardı, ben orada çok etkilenmiştim ya. Üçüncü, dördüncü filmlerinde bir tane işte şişko adam var, tamam mı? Oğlum bu arada sahnenin kuruluşu o kadar güzel ki şişko deyince ben bana kızma.
<laughs> Yok estağfurullah.
Kaan Şişko çünkü arkadaşlar.
Baya bil yani sen, sen şimdi şişman değilsin yani.
Ben şişman değilim arkadaşlar. Ben iri kemik.
Sen şişman değilsin. <laughs> Ya şişman değil bu arada. Yani oradaki adam üç yüz kilo falan. Yani Kaan'dan yirmi kilo daha fazla.
Kaan.
<laughs>
<laughs> Bunlar tabii kesildi hep arkadaşlar, siz duymadınız.
Kesmeyeceğim.
Çünkü Kaan editliyor.
Yok yok. <laughs>
Kesmeyeceğim arkadaşlar. Kendinizle barışın.
Evet mi? Hayır hayır gerçekten yani. Şimdi çok şey.
Ama Kenan'ın kadınlardan bahsettiği şeyden video çıkartacağım.
<laughs> Diğer tarafta da zayıf bir işte kadın var. Çok böyle şişman bir şeyle kadın. Muhabbet ne biliyor musunuz? Ortada iki tane ayrı bunlar. Kafesler yani. Karşı odada adam var. Birbirlerini görebiliyorlar. Diğer tarafta da kadın var. Zayıf böyle incecik bir kadın. Ortada da abi e, tam ikisinin işte ortasında tartıları var. Hem kadının kendi tartısı var, hem adamın kendi tartısı var. Muhabbet şu. Sallıyorum işte, süreyi hatırlamıyorum. Bir buçuk dakika içinde en çok kendi vücudundan bir şeyler kesip tartıya koyan kimin ağır basıyorsa o kazanıyor.
Tartıya koyan.
Şimdi kadın zaten orada şöyle yapıyor. Siktir ya. <laughs> Şuna, ya bu adamdan zaten şurasını kesse zaten atıyorum elli kilo çıkar, anladın mı? Adam tişörtünü açıyor, göbeği. Lap diye göbek, tamam mı? Bir otuz kilo göbek var sadece. Kadın açıyor, hiçbir şey yok. Böyle tutmaya çalışıyor. Kesecek yer yok yani. O çok komikti. Ondan sonra hiç bilmediniz ama bayağı komikti. Yani film sırasında bayağı komikti o. Kadın şey yapıyor böyle, parmağını kesmeye şey yapıyor, tamam mı? Tutuyor böyle parmağını kesmeye çalışıyor.
Bu kadar bonkör davranmasa.
Adama bakıyor bir yandan, tamam mı? Bir yandan adama bakıyor, parmağını kesmeye çalışır. Adama bakıyor, adam abi çatır şutur döner keser gibi göbeğini kesiyor, atıyor, tamam mı? Göbeğini kesiyor, atıyor. Sonra adı kız gördükçe bunları ele gidiyor. Şimdi bak parmaktan ele geçiyor. Elimi keseyim diye bakıyor. Abi adam oraya ama atıyorum otuz kilo et koyuyor, <laughs> tamam mı? Koyuyor. Durmadan et atıyor. Kadın diyor olacak gibi değil. Yandan şey alıyor. Baltayı alıyor. İşte kasap bıçağını neyse artık o. Çat diye kolunu kesiyor. Sol kolunu komple abi gidiyor kolunu atıyor. Son dakika çat kolu ağır basıyor. Böyle bir sahneydi, çok iyiydi.
Benim şey yani tam hatırlamıyorum ama yarım yamalak hatırladığım bir şey vardı. Birisinin ağzını dikiyordu, diğerinin gözlerini dikiyordu.
Evet birader. Muhabbeti an- hatırlıyor musun orada? Ben hatırlıyorum.
Hatırlamıyorum <laughs> yani.
<laughs> Ben neden hatırlıyorum peki? Ben de bilmiyorum.
Ama <laughs> hatırlıyorum şu an. O şu şöyleydi. Zincirle birbirlerine bağlılar bunlar, tamam mı? Kör olan gö- görüyor. Ay pardon, kör olan göremez.
Kör olan göremez bence de.
<laughs> Kör olan göremiyor. Diğeri görüyor ama konuşamıyor. Şimdi diğeri bağırıyor, çağırıyor ama o gördüğü şeyleri atıyorum komutları görüyor, işte ne yapması gerektiğini aslında biliyor. Ama diğeri de şey, elinde bıçak mı ne var? Öyle bir şey var. Ona saldırıyor falan böyle hani şey. İkisi de bu arada ortadaki mekanizmaya göre doğru çekiliyor. İkisi de ölüyor falan, öyle bir konseptti.
Peki testere sizsiniz. Yani öldürme yönteminiz ne olur, işkence yönteminiz İlkan?
Şöyle ya, ben bir tane özel oda yaptırtırdım. Küçük bir oda ama çok küçük.
V I P.
Bütün abi tavan, sağlar, sollar fırın gibi ama aynı zamanda soğutucu. Şimdi birden ısıtırdım. Yanıyor böyle adam. Yanmaya yakın soğuturdum. Esit soğut falan böyle biraz git gel yapardım yapardım. Sonra ne yapardım biliyor musun? Su doldurdum içini. Tam boğulmaya yakın suyu boşaltırdım. Yani bu üçlüyü böyle tekrarlardım ta ki adam ölene kadar.
İlginç. <laughs>
<laughs> Yani bu...
Kısık ateşte nasıl yemek yaparsın? Biraz zehirli yemek tarifi gibi oldu ama <laughs> olsun tabii. Seri katil olmadığın için anlayabiliyoruz seni.
Ay ne bileyim. Sonuçta şey ama olay...
<laughs> Altını kustun. Hop tencereye attın. Ne oldu? Kızardı.
Hayır oğlum, olay şey değil mi ama uzun zaman süreçte işkence çekerek onu öldürmek. E tamam, bu daha ne kadar uzun?
Tabii.
Bu belki atıyorum bir güne yakın böyle yapacaksın. Isıtacaksın, soğutacaksın, su basacaksın, çıkaracaksın.
Sence de elektrik faturası çok fazla gelmez mi?
<laughs> Yani gerçekten.
<laughs> Kaan sen ne yapardın?
Abi alacağım böyle adamları, tamam mı? Koyacaksın bir odaya. Dalgayı böyle derisini yüzen şeye bağlayacağım böyle ama çember halinde böyle sekiz tane yerden bağlıyor olacak. Böyle ailesi, işte akrabası, ne bileyim böyle on sekiz yaşının altındaki kız fotoğrafları geçireceksin abi ekranda. Dalga titredi mi birader? Kopar parçayı. Pedofili killer kanka. <laughs> on sekiz yaşın altından biri mi çıktı? Kopart bir parçasını.
Benim esprimi çaldı.
<laughs>
Benim, benim, benim esprimi çaldı. Efe kusura bakma, kusura bakmayın ama ya sen şimdi benim esprimi...
Seninki böyle değil oğlum.
Seninki böyle değildi oğlum. on sekiz yaş altı değildi.
<laughs> Siktir ya.
İnce ayrıntı değil mi?
Oğlum benim şeyimi çaldı ama. Herkes herkes birbirine tanıyor değil mi?
Şey yapıyor değil mi? Yıkanması güzel mi? Yok kanka değil. <laughs> Ulan şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ha şey yapıyor, şey yapıyor bir de şey yapıyor, şey yapıyor.
Fotoğrafları göstereceğim.
Aklıma bir şey geldi.
Of, kimsenin gelmemiştir yemin ediyorum.
Var ya. Kafayı yiyeceksiniz.
Daha önce kimse düşünmedi bak.
Dejavu oldum amına koyayım. Zaten iki dakika önce ben söyledim.
İlkan şey diyor demiş, ulan bu hangi filmde vardı ya?
Ama bir şey söyleyeyim, çok yaratıcı fikirdi.
Aynen kardeşim.
Gerçekten tebrik ederiz.
Creator by İlkan Atalar.
Ben ne yapardım? Adamı şimdi bir odaya koyuyorsun kanka. <laughs> Önünden bak televizyondan ama kadın fotoğrafları, videoları geçiriyorsun.
Eğer dalgası böyle sıkışır, veriyorsun elini topu. <laughs> Derisi yırtılıyor. <laughs> Muhteşem ya. Kimsenin aklına gelmemiştir ama.
Bir odadasın, işkence yapılıyor ikinize de. Senle kız arkadaşın var. Diyelim ki ya şey de şu, muhabbet de şu yani. Ne olduğu çok önemli değil, nasıl işkenceler yapıldığı çok önemli değil. İkinizden birisinin ölmesi lazım diğerinin kurtulması için.
Ben onu vurursam ben çıkacağım, o beni vurursa o çıkacak gibi.
Ha gibi ya da aynen ya da aynen artık neyse ya da.
Aynen. Yani direkt kafasına sıkarım <laughs> kardeşim ya. Kız arkadaş mı bulunur? <laughs> Buradan yeni sevgilim olmak isteyen kızlara sesleniyorum. <laughs> Anlaşamadık, ayrılırdık yerim amına koyayım, kim bilecek? Filmin sonlarında işte polis işkenceleri yapan adamı yakalıyor. Herif yerde sabit duruyor. Sen polis olmuşsun ve yaşında gelmiş kemale amına koyayım. Kaç yaşında polissin? Kaç senedir bu işi yapıyorsun? Bir şarjör boşaltıyor, boşaltıyor orada ve adamı öldüremiyor. Yani kusura bakma da senin gibi polisin ben anasını sikeyim. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok doğru diyor. Bir de abi bak poliste şey vardı ama bak.
Başında da öyle bir şey oluyor ya.
Abi gidiyor bak silahlı sıkışıyorlar, tamam mı? O Star Wars'ta gördüğüm şeyler mesela bu. Bir sürü şey geçiyor. Hiçbir kimse ölmüyor, vurulmuyor. Birbirlerine sıkıyorlar, vuramıyorlar. Ondan sonra adamı peşinde arkasında bu suçluyu kovalıyor ya polis. Arkasında ya sıksa sıkar. Ama istiyor ki o şu mesafeden sıkayım ya, anladın mı? Ya da böyle kafasını kırayım filan. <laughs> Daha sonra işte boynu kesiliyor biliyorsun. Boynu kesiliyor, ölmüyor mesela.
Aynen.
Boğazını kapatıyor. Yola devam. İki sargı.
Ama akıllanmıyor değil mi? Sonra bir daha yakalıyor, yine vurmuyor.
Ama aynen.
<laughs>
<laughs> Yine vurmuyor.
Konuştuk ya. Tıraş kesiyor.
Yine <laughs> yine vurmuyor. Sonra kendi vuruluyor. <laughs> Zaten orada vurulurken ki yüz ifadesi <laughs> efsane abi, hani şey ya. Yani böyle işin anasını sikeyim yani.
Nasıl?
Yine yine yapamadık diyerek gidiyor.
Bu Amerikan filmlerinde ama fix var ya.
Ah. He?
<laughs> Herkes birbirine aman bak selam çaktım. Arada selam çaktım.
Bu Amerikan filmlerinin sıkıntısı ne olacak böyle? Yani kesinlikle ya ateş etmiyorlar. Hani bekliyorlar ki ya silah alsın götüne soksun tarzında bir muhabbet oluyor. Ya da yani bu polislere silah eğitimi vermiyorlar mı Amerika'da?
Bak normalde tam tersi bu arada. Gerçek hayatta olsa abi <laughs> gerçek hayatta olsa adam freeze falan da demez.
Her evde bir silah yok mu Amerika'da?
Atıyorum boynu kesilmiş adam.
Ya ben gerçek videolarda izliyorum.
Görecek çatır çutur ve yağdırır mermiyi kafasına kafasına yani.
Adam ruhsatı verirken öldürüyor ama <laughs> böyle bir şey olabilir mi? <laughs>
Yani o yüzden gerçeklik tabi orada çok yok. Ya hiç yok aslında.
Peki Seven mı testere mi?
Seven.
Neden?
Yani Seven konu olarak daha iyi bir testereye göre. Tamam yani testere yaratıcı kendi klasmanında. Ama yani Seven bence daha makul yani. Daha benim için daha iyi filmdir. Yani testereye altı veriyorsam Seven'a sekiz veririm.
Abi bir kere oğlum zaten bir kere aynı statüde değil, şöyle değil.
Arada iki basamak fark var yani.
Şimdi bir tarafa bakıyorsun yönetmenine, oyuncularına, Morgan'lar bilmem neler, şunlar bunlar.
Abi hayır hayır öyle değerlendirme ya.
Şimdi statü farkı var zaten yani bir defa. En baş hiçbir şey olmasın. Öyle değerlendirme sen şeye bak kaç para kazanmışlar. <laughs> ne ne bakayım.
Hayır. Şöyle diyorum. Şimdi birisi yedi büyük günahı işleyen insanları hani şey yapıyor, cezalandırıyor.
Hikaye bazlı bak diyorsun yani sen.
Birisi de hayatının değerini bilmeyen insanları cezalandırıyor. Seven'da tam anlamıyla ceza kesiyor. Testere de aynen şans tanıyor.
Yaşamaya şansın var.
Yaşaması için fedakarlık göstermelerini istiyor.
Hani bu açıdan bak, yok buna iki milyon dolar harcanmış, buna beş yüz bin lira falan değil abi. Bence bu açıdan bakınca hikayenin, ya testerenin altyapısı daha sağlam.
beş yüz bin lira çok az zaten.
Özellikle biliyorsunuz ki Seven'daki son sümkürme sahnesi.
Yani bak hala illa istiyor ki, illa istiyor ki yönetmen İlkan'la kavga edeyim, <laughs> linç yiyeyim, yüz içine çıkamıyor. Abi hala sürküm.
Sen ne diyorsun? What's in the box mı yoksa I want to play game?
Bir şey diyeceğim bak. Bir dakika abi bak, sümkürme diyor hala bak, sümkürme diyor, beni kızdırıyor.
Evet arkadaşlar, Testere böyle bir filmdi.
Yani benim puanım ya altı buçuk.
Ben altı vermişim bu arada, şimdi fark ettim I M D B'sine bakınca.
Ben Seven'a kaç vermiştim? Onun iki üstü işte.
iki üstü. Yani on dört.
sıfır iki üstü. Hayır hayır.
O on bir.
<laughs> on dört mü?
Sen yedi vermedin. iki üstü. iki kere yani. iki kere yedi.
<laughs> Oğlum iki üstü. Yani yedi verdiysem yedi nokta iki testere.
Kaç mı?
sıfır nokta iki
O zaman iki üstüne çıkmadı.
Evet sıfır iki.
üstü.
Aynen.
He he bak işte.
Yani arkadaş cahil, kusura bakmayın.
Görüyorsun ha.
Bitirelim o zaman.
Evet, kapanışı yapalım.
Madem.
Yani madem ki testere kolu bacağı kestik. Ortaya koyduk. sekizinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki görüşmemize kadar kendinize iyi bakın.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Instagram hesaplarımızı takip edin.
Kenan C R. <laughs>
İzlemediysen anlatmayayım, hala Kenan C R'desin ya. <laughs>